Şu an yanımda Şubat iki bin yirmi TUS altıncısı intern kursiyerimiz Melikşah Taner var. Kendisiyle hazırlık sürecini ve başarısını konuşacağız. Evet Melikşah, öncelikle seni başarından dolayı tebrik ediyorum. Neler hissediyorsun?
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani açıkçası çok mutluyum. Ee, tabii ki de. Ee, Şubat sınavında böyle bir şey beklemiyordum. Hani daha çok Eylül sınavında bu başarı gelir diye umuyordum. O yüzden birazcık şaşkın ve mutluyum. Ama böyle olması beni çok motive etti. Gerçekten çok şey oldum. Şu an için kendimi çok iyi hissediyorum.
Ee, biraz hazırlık sürecinden söz eder misin? Bu süreçte seni zorlayan ya da motive eden şeyler nelerdi?
Ya şöyle söylemek gerekirse TUS çok uzun, zorlu bir maraton. Bu zaten herkesin bildiği üzere. Bunun için öncelikle beni zorlayan en büyük şey bu sınav sürecinin çok uzun olması. Yani bir bilgiyi öğreniyoruz tamam ama ondan sonra o bilgiyi mutlaka tekrar etmek gerekiyor. O işte insanı birazcık böyle sürekli aynı tekrar, aynı şeyi tekrar etmek insana birazcık gerçekten e, hem yorucu hem de zor oluyor. Burada, burada daha önemli olan insanı böyle mutlaka motive eden şeylerin olması. Ben herkese öncelikle bunu söylemek istiyorum. Mesela beni motive eden şey e, istediğim bölüme dair, onu istediğim bölümü kazanacağıma dair olan bendeki bu inanç ve e, umut diyeyim öncelikle hani. Bu benim bu sınavı sınavda iyi yapmamdaki en önemli şeylerden biriydi. Çünkü insanın gerçekten bir sınava ya da herhangi bir şeye hazırlanırken e, en önemli şeyi mutlaka önünde bir hedefi olması. Önünde bir şey olunca hedef, ondan sonra gerisi zaten ona, ona odaklandığımız için gerisi çok hızlı bir şekilde geliyor. Ve sınav anında beni en çok, yani sınav süreci beni en çok zorlayan şeylerden bir tanesi dediğim gibi bir, bir sürecin uzunluğu. İkincisi de şu oldu, yani bir şeye çalışıyoruz, emek veriyoruz. Sonra aynı şeyi bir daha okurken yine aynı şey diyorum ki ben bunları sanki hiç çalışmamış gibi oluyorum ve insanın morali bozuluyor. Ama önemli olan işte burada bunu moral bozmayıp aynı süreci aynı azimle, aynı kararlılıkla sürdürmek. Benim için şu an beni en çok zorlayan şey bu oldu sınav süreci boyunca.
Peki Melikşah, bir Tustime kursiyeri olarak sunduğumuz hizmeti, hocalarımızı ve yayınlarımızı değerlendirmeni istesem neler söylersin?
Tabii. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tustime'ın kaynaklarından başlayacak olursak e, bir kaynakta bir öğrencinin, bir intern ya da herhangi bir insan aradığı en önemli şey kaynağın hızlı tekrar edilebilir olması. Daha fazla gereksiz bilgiden arındırılmış, sadece sınava yönelik bilgiler içermesi. Bu bence bir e, kaynak için en önemli şey. Ve Tustime kaynakları da kesinlikle her branşta bunu bana sağladı. Benim sınavı kazanmamdaki en önemli şeylerden biri de bence ben bu olarak görüyorum. Sonra daha önemli hoca e, kadrosuna gelecek olursak kesinlikle tüm hocalar e, TUS süreci boyunca Bana çok e, yardımcı oldular. Ne zaman zorda kalsam, ne zaman böyle umutsuzluğa kapılsam hep beni motive ettiler. Ve ayrıca derslerde de hem gerek vaka kampları olsun, gerek normal e, derslerimizde olsun gerçekten sınava yönelik şeyler konuştuk ve sınavda bunların hepsini görmek beni çok mutlu etti. Yani sınav anındaki o şey farklı bir şey psikoloji. Yani soruyu görüyorsunuz, mesela bir soru çözüyorsunuz. Ha diyorsun, ben bu soruyu aynısını kampta ya da derste çözmüştük. Bize e, hocamız söylemişti. Hani bunu sınavda ayrı bir mutluluk insana veriyor kesinlikle. O yüzden tüm ayrıca hocalarıma burada teşekkür etmek istiyorum. Tustime ailesi benim bu e, başarımda çok büyük bir paya sahip. Hepsinin bende emekleri çoktur. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ayrıca sınava bir iki ay kala düzenlenen vaka kampları kesinlikle insanın, öğrencinin öğrendiği bilgiyi en son bir pekiştirme açısından çok verimli oluyor. Hani hep diyorlardı bana mutlaka vaka kamplarına katılın edin diye. Ne demek istediklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Ee, ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Deneme sınavları bence Tustime'ın çok kaliteli oluyor. Gerçekten sınava yönelik oluyor. Hani böyle sanki e, TUS'a girdiğimde Tustime denemesini çözüyormuş gibi hissettim kendimi. Bu bana çok büyük bir rahatlık ve kolaylık sağladı sınav anında. Ee, zaten buradan herkes en önemli söylemek istediğim şey de deneme sınavlarına mutlaka herkesin katılması iyi oluyor yani. Ben bunu bana diyorlardı, yani benden büyükler, işte abilerim, ablalarım. Ben e, bunu gerçekten test ettim. Gördüm ki deneme sınavları genelde çoğu öğrencinin böyle çok istemediği, hani işte sınavda moralinin bozulduğu, ya işte sınavı iyi yapamadım, acaba ne olacak falan dediği. Ama hiç öyle bir şey olmuyor. Kesinlikle mutlaka de, de, deneme sınavlarına herkesin katılması onlar için çok iyi olur. Bunu, bunu söylemek istiyorum.
Peki son olarak bu sınava girecek olan adaylara neler tavsiye edersin?
Şöyle söyleyeyim, benim sınava hazırlık sürecim beşinci sınıfta tüm adayların bence yapması gereken dershanede görülen e, dersleri o hafta tekrar etmek, aksatmamak, biriktirmemek konuları ve daha sonrasında ise bu konularla ilgili soru çözmek çok önemli. Bu sorudan kastım da ilk olarak çıkmış sınav soruları. Öncelikle her öğrenci bence mutlaka çözmesi gereken çıkmış sınav soruları. Bunu da şöyle, ilk sınav sorularını çözerken herkeste bir şey oluyor açıkçası. Ben de dolmuştu. Hani ya sorular zormuş, ben bunları çalışmamıştım, bunlar da mı çıkıyormuş? Mutlaka herkesin bir kere oluyor. Bunu da yenmenin yolu kesinlikle burada moral bozmamak. Yani sonuçta biz daha insanlar bu sınavı iki yıl hatta belki daha fazla emek veriyor. Bu yüzden bunu böyle düşünüp kesinlikle yılmadan Ee, bir oradaki soruların zaten şey yapma amacı, bizim bu çözmemizin amacı hani biraz daha hangi konulardan soru geliyor, genelde nelere ağırlık vermeliyiz, bir şey çalışırken, bir konu çalışırken en çok nelere önem vermeliyiz, bence bunu bize gösteriyor. Yani hiçbir öğrenci soru çözerken moral bozmamalı bence. En önemlisi bu yani. Gerçekten o soruların biz o anda fark etmesek bile bize kattığı bir sürü şey oluyor. Ben bu, bu görüşteyim ve genelde bunu uyguladım. altıncı sınıfta da mutlaka öğrencilere en büyük e, tavsiyem altıncı sınıfta bolca soru çözmek gerekiyor. Özellikle klinik bilimlerde sorunun önemi çok büyük. Yani çünkü bir şey okuyoruz tamam ama peki bu okuduğumuz şey gerçekten sınavda bu bize sorulacak mı? Her okuduğumuz şeyi mutlaka okurken şunu da e, aklımızın bir, bir tarafında olması gerekiyor. Benim bu okuduğum bilgi acaba bana sınavda nasıl soru şeklinde gelebilir? Hani bir şey o, o, okurken bir roman okuyor gibi değil de gerçekten acaba bu okuduğum şey bana sınavda nasıl sorulur? Mutlaka her okuduğumuz şeyi bunu böyle burada düşünmemiz gerekiyor. Zaten bence başarılı insanları da e, bir diğerlerinden ayıran en önemli şey bu olduğunu ben inanıyorum. Yani kesinlikle e, bir masa başında saatlerce zaman geçirmek yerine biraz daha acaba ben şu an neye çalışıyorum, ne öğreniyorum, sınavda bana nasıl gelebilir diye bunu mutlaka e, bir yandan da düşünmemiz gerektiğini ben taraftarıyım. Genel olarak bunları söylemek isterim sınava girecek öğrencilere. Ve ben de son olarak bu vesileyle önce başta değerli ailem olmak üzere fakültemdeki değerli hocalarım ve siz Tustime ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten buradaki her bir insan benim için, benim üzerimde emeği çok büyük. Ben bunu asla yadsıyamam. O yüzden teşekkür etmek istiyorum hepinize. İnşallah sınava girecek olan tüm adaylar için her şey gönüllerince olur diyorum. Çünkü gerçekten zor ve yorucu bir süreç. Onları anlayabiliyorum. İnşallah benim için de Eylül T U S'unda ve diğer tüm arkadaşlarım haklarının hayırlısı olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Melikşah, seni başarından dolayı tüm Tustime ailesi adına tebrik ediyorum. Gerek Eylül ayında gireceğin sınava, gerekse hayatında, meslek hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah her şey gönlünce olur.
İnşallah sağ olun.